Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tuttur sponsorluğunda Canlıcı programıyla sizlerin karşınızdayız. Hemen yanı başımda Mert Doğan var. Mert Doğan, iyi haftalar.
Mini bülten. Mini bülten.
İyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar Gökhan'cığım. Mini bültenle beraberiz. Her şeyden önce kanalımızı takip etmeyi, Canlıcı takip etmeyi, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni ve mesaj atmayı lütfen unutmayın diyoruz arkadaşlar. Ve hype puanı da lütfen atın, bunların hepsi bedava. Ve bir de şu hatırlatmayı yapalım. Sponsorumuz Tuttur'u çok seviyoruz. Tuttur sponsorunda bu programı yapıyoruz zaten sizler için. Tuttur'un hoş geldin bonus kampanyasını kaçırmayın arkadaşlar. Esat linke bıraktı. Tuttur'a hemen abone oluyorsunuz ve ilk kuponunuza özel 500 TL'ye kadar hoş geldin bonusu alabiliyorsunuz. Hemen kuponunuzda oynayabiliyorsunuz diyelim.
Bugün neleri konuşacağız? İtalya'dan alacağız, İspanya'dan ve Süper Lig'den iki maçı konuşacağız bugün. Neler var peki? Monza, Fiorentina, Sociedad, Villarreal, Göztepe, Kasımpaşa, Konyaspor, Fenerbahçe maçlarını konuşacağız arkadaşlar. İlk olarak çizmeye gidelim isterseniz. Monza, Fiorentina maçıyla başlayalım.
Ondan önce ben şunu söyleyeyim Gökhan. Benim için bugün bir bahis var ki hemen hemen bütün maçlarda ben o bahisi aldım ve ya baktığın zaman şeylere de birazdan hani biraz az sonra gibi vereyim, hani hemen söylemeyeyim.
Allah Allah.
Ama yani buram buram bu 4 maçta aslında o bahisten kokuyor. Birazdan sebeplerini anlatacağım. Ve hani bir maç hariç, hatta onu bile öyle alabilirdim. Ama almadım. Ama 4'te 3 aynı bahisi vereceğim ben, öyle söyleyeyim.
Vallahi Monza'nın başında Nesta var. <laughs> Nesta şu takıma nasıl gol yememeyi öğretemedi.
Alessandro Nesta mı?
Anlamıyorum yani. Yani şöyle baktığın zaman
5 maç 2-1 bitti.
adam 2 aydır,
İnanılmaz bir istatistik. Baktın mı ona? Bak. En büyük bomba.
evet, son 5 maç.
Son bak, böyle bir şey olamaz. Bak biri her maça Monza'nın 2-1 yenilirinde oynasa şu an zengin olmuştu, öyle söyleyeyim.
Tamam tabii.
Son 5 maçtır arkadaşlar Monza'nın bütün İtalya Ligi maçları 2-1 bitiyor ve mağlup oluyor. Bak Monza 2-1 falan yok. Yani atıyorum işte. Bak, okusana mesela. Önünde mi şu an?
Önümde. Monza Udinese 2-1 Udinese galibiyeti.
Söylesene. Evet.
Lecce Monza 2-1 Lecce galibiyeti.
Evet abi.
Monza Juventus 2-1 Juventus galibiyeti.
Evet.
Parma 2 Monza 1.
Evet.
Monza 1 Cagliari 2.
Ya inan ya şunu var ya nasıl ya var ya bak ben bu böyle yakalasam böyle bir şeyi bırakmam peş.
2-1 olur mu bir daha? 2-1 olur mu bir daha? Oynayalım mı? Deneyelim mi?
Ya denenebilir bence, öyle söyleyeyim. Ama yani tabii çok zor bir ihtimal. 5 maç üst üste bir takım 2-1 kaybetmiş. Skor gelmiş yani hep. Ve hep aynı şekilde yani kendi kazanır da değil. Deplasman geliyor 2-1 kazanıyor. İnanılmaz bir şey. Yani sana şöyle söyleyeyim.
Ya bu acayip bir istatistik yani. Böyle bir şey olması ya piyango gibi yani, öyle bir şey.
Fiorentina da son 4 maçtır galip gelemiyor arkadaşlar bu arada. Bologna'ya 1-0, Udinese'ye 2-1, Juventus'ta 2-2 berabere kaldı ve son olarak da Napoli'ye 3-0 yenildi kendi evinde Fiorentina. Ama 6. basamaktalar. Yani Avrupa kupalarını hedefliyorlar. 32 puanları var. Lige çok iyi başladılar bu arada. Ama dediğim gibi Nesta'lı 11 maçtır galip gelemeyen bir Monza var. Ligin en alt sırasındalar. 10 puanları var. Nesta'nın işi çok zor gerçekten. Bu Monza'ya gol yememeyi öğretmesi lazım. Yılların deneyimi. Belki de dünya futbol tarihinin 10 stoperinden birisidir Nesta.
Tabii canım, şu ilk ona rahat girer.
Değil mi? Hatta 5'te diyebiliriz.
Efsaneydi. Abi zaten stoper dedim İtalyan. İtalyan Arjantinli.
Şaşmayacağım.
Arjantinler de iyidir. Sert oynayan adamlar bunlar ve savunma sanatını İtalyanlar yapar, öyle söyleyeyim. Net yani. Bu maça gelirsek yani inanılır gibi değil. Ben böyle şeylere bayılırım. Serilere. Monza 5 maçtır 2-1 yeniliyor. Ben deneyeceğim valla. Yani Monza 1, Fiorentina 2 skorun neyse oranı
Bunu deneyeceğim.
onu bir deneyeceğim hani pazar bu akşam. Onun dışında yani Monza ligin sonunda ama atıp yiyen takım. Yani her maçı KG ve üst bitiyor. Ya bu maç ya Fiorentina favori ve hani İtalya Ligi'nin gol atan takımlarından Fiorentina, bana buram buram KG kokuları geliyor bu maçta.
Monza'nın oranı 3.71, beraberlik 3.18, 1.65 Fiorentina'nın oranı. 2.5 üst 1.61, pardon 2.5 üst 1.77, 2.5 alt 1.61 arkadaşlar. Karşılıklı gol var 1.67, karşılıklı gol yok 1.70 bu maçla ilgili. Hemen şöyle bakacak olursak ihtimallere. 2.5 üst ihtimali %42, KG var %52, ilk yarısı buçuk üst %74.
Geldik mi?
Geldik.
Ya ben biliyorsunuz bu 6 sorun birbirine yakın olduğumu ya 2-3 gol aralığı oynarım ya da KG oynarım. Zaten %70-%80 öyle bitiyor maçlar. Ya 5 maçlık bir 2-1 serisi var Monza'nın. Ya ben oran beni çok cezbetti ve çok iyi olarak gözüktü gözüme. Benim tuttur oranım 1.67'den karşılıklı gol var olacak.
Arkadaşlar benim de tuttur oranım 1.67'den karşılıklı gol var. Monza Fiorentina maçıyla ilgili. Ben her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. İspanya'ya geçelim. Real Sociedad Villarreal.
İspanya'nın Union Berlin'ini bulduk.
Sociedad mı?
İnanılmaz az gol atıp az gol yiyor. Bak bak şimdi göreceksin zaten. Yani Sociedad maçları eziyet, öyle söyleyeyim.
2-0 bitmiş. Celta Vigo yenilmiş.
Net eziyet yani.
Ondan önce 0-0 bitmiş. 1-0 1-0'ları çok var. Barcelona maçı, Atletik Bilbao maçı işte 2-0 Real Betis'i yenmişler. 3-0'lık arada bir galibiyetleri var Leganes'e karşı. Ama genel olarak böyle 1-0 2-0'a sıkışan bir maçları görüyoruz.
Aa bak Gökhan.
Uzak ara bak 7. sırada Real Sociedad ama elit seviyede savunması var. Yani 18 maçta 16 gol atmış. Tam tamına 13 gol yemiş. Ligin en az gol yiyen iki takımından biri. Zaten diğerini tahmin edersin herhalde. Kim? Atletico Madrid. Simeone yani.
Atletico Madrid orada
Pardon 12 gol yemiş pardon. En az yiyen Atletico Madrid. Ondan sonra Real Sociedad. Yani Simeone aynen.
13 gol.
Simeone gene farkını konuşturuyor savunmada. Ki düşün yani Barcelona 22 gol yedi. Real Madrid 19 gol yedi. 19 maçta.
Atletik Bilbao var 17 gol yiyen. Onlar da az yemişler.
Aynen. Şeyde mesela az gol yiyor. Getafe de az gol yiyor. Ama atamıyor da. 11 attı 15 yedi Getafe. Getafe de tam alt takımı İspanya'da. Yani bu maça gelirsek Real Sociedad çok zor. Bak kendi evinde Barcelona falan yendi biliyorsun Real Sociedad. Sıkıntılı takım. Villarreal ama çok golcü bu sene. Yani liginde işte enteresan. 5. sırada Villarreal'in 7 gol sayısı 30. Yani ligin sonuncusu Valladolid'in 7 37. Valencia 28 gol yedi. 17, 19. sırada. Yani.
Getafe 15 gol yemiş.
Evet aynen dedim ya işte az önce. İnanılmaz yani o da. Acayip az gol yiyor.
Ha, onu söyledim mi? Kaçırdım onu da. 15 gol ne ya?
Söyledim ya. Yani Atletico Madrid, Getafe ve Sociedad inanılmaz az gol yiyorlar ligde.
Yok yok, doğrudur, söylemişsindir de.
Ama yani Villarreal'in ben golcülüğünü bu sene çok takdir ediyorum. Yani işte en son Leganes'e 5 attılar. Her maç gol buluyor Villarreal. Ben Sociedad deplasmanda da gol bulacağını düşünüyorum. Zaten dediğim gibi yani bu maç dışında ben diğer bütün maçlar bana az önce söylediğim gibi yani buram buram KG kokuları geliyor bana maçlarda. Bugünkü maçlarda özellikle.
Allah, bu maçta ben de çok gol beklemiyorum işin açıkçası. Ben bambaşka bir bahis aldım bu maçla ilgili. Hemen bir bakalım oranlara.
Yani Villarreal değer Ayoze Perez de oynuyorsa ve Barry, Fransız santrafor Barry bu ikisi olduğunda da zaten golü bulacaktır.
1.73 Sociedad'ın oranı, beraberlik 3.09, 3.49 da Villarreal'in oranı, 2.5 üst 1.78, alt 1.60, karşılıklı gol var 1.65, karşılıklı gol yok 1.72.
Gökhan benim tuttur oranım. Dep 0.5 yani Villarreal gol atar olacak. Oranı 1.33. Golcü Villarreal'in bu sene ben gol bulacağını düşünüyorum.
Ben de Real Sociedad Villarreal maçında ilk yarı 0.5 üst dedim. Oranı 1.27 arkadaşlar. Erken bir gol olup maç öyle de sıkışabilir. Tabii ki Villarreal atsın, ilk yarı atsın. İkimizin de bahsi gelsin. Bir daha bakmayalım bile maça.
Evet.
10. dakikadan atsın.
Ve Göztepe Kasımpaşa.
Bak sana şöyle söyleyeyim, şöyle bir girizgah yapayım ben. Bana göre Süper Lig'de şu an iç sahada 3 tane kazanmaya yakın takım var, biliyor musun? Sayayım mı sana?
Göztepe Eyüp.
Yok abi, ne Eyüp'ü ya? Bırak Eyüp'ü meyüp'ü. 1. Galatasaray.
Ya o büyükler haricinde bak.
2. Fenerbahçe.
3.
3. Göztepe. Bak Beşiktaş demem.
Ya.
Trabzonspor falan asla demem. Ki Beşiktaşlı olarak söylüyorum bunu.
Sivasspor.
Ne Sivasspor Allah aşkına. Onun dışında yani Başakşehir diyemezsin. Eyüp diyemezsin. Samsun da diyemezsin. Samsun düşe geçti çünkü Samsun. Yani o yüzden 3 tane iç saha takım var şu an Süper Lig'de. Zaten Göztepe'nin nasıl bir takım olduğunu ki biz biliyorsun canlı yayınımızda ne dediysek geldi Göztepe Galatasaray maçıyla alakalı. Yani Galatasaray Göztepe maçıyla alakalı. Yani gol atamaması gibi bir senaryo yoktu zaten. Ve Romulo inanılmaz bir gol attı.
O, evet ya, çok iyi.
Sürükleye sürükleye savunmayı ki Davinson Sanchez'e bu arada golü attı.
Çok iyi. Çok iyi santrafor ya.
Yani Göztepe çok etkili takım. İyi bir takım, iyi kurgulanmış bir takım. Artı iç sahada çok tehlikeli takım ama karşısına Kasımpaşa da yani raya girdi.
Karşısında da.
O da gollü. Yani Kasımpaşa'nın son 2-3 deplasman maçı 2-2 bitti. Yani bu aralar gollü maçlar oynuyor. Ben bol gol vadeden maç olarak görüyorum Göztepe Kasımpaşa maçını ama iki tarafında rahat gol bulabileceği bir maç olacaktır. Gündüz maçı da değil bu. Akşam güzel İzmir'de 8'de maç. Bence güzel zevkli gollü mücadele olur.
Vallahi Hakan Keleş de bir renk kattı aslında Kasımpaşa'ya. Son 5 maçtır yenilmiyor Kasımpaşa bu arada. İşte Sivas'ta 0-0 berabere, Trabzon 2-2. Kasımpaşa Eyüp'ü 2-0 yendi bu arada. Eyüp biliyorsun güçlü bir takım. Başakşehir Kasımpaşa 2-2. Son maçta da Kasımpaşa Gaziantep 2-2 bitti. Maçlar böyle çok 2-2'ye 2 gollere sıkışıyor Kasımpaşa açısından. Yani bu maçta kazanan kaybeden taraf olur. Kim olur bilemiyorum ama güzel bir maç izleriz ya. Ben güzel güzel bir müsabaka olur.
Aynen öyle. Yani günün <clears throat> zevkli maçlarından olacak. Bence hatta Konya Fener maçından daha zevkli olur, öyle söyleyeyim.
Konya Fenerbahçe 1.75 Göztepe'nin oranı. Beraberlik 3.21. 3.26'da Kasımpaşa'nın oranı arkadaşlar. 2.5 üst 1.58, alt 1.79. Karşılıklı gol var 1.51. Karşılıklı gol yok 1.92 bu arada. Hemen bakalım. 2.5 üst olma ihtimali maçın %69. Karşılıklı gol var %63. İlk yarısı 0.5 üst %82.
Ya günün bana göre Banko KG maçlarından biri bu, benim tuttur oranım. 1.51'den karşılıklı gol var olacak. Günlerden karşı gol var zaten benim için bugün.
Vallahi benim de günlerden karşılıklı gol var. Aynı şeyleri düşünmüşüz. Ben de 1.51'den karşılıklı gol var diyeceğim. Göztepe Kasımpaşa ile ilgili her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Konya Fenerbahçe.
Evet, şimdi geldik Konyaspor Fenerbahçe maçına. Şimdi Fenerbahçeliler kusura bakmasın ama bu maç bence Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda Galatasaray'ı takip edebilecek mi yoksa edemeyecek mi? Eşik mücadelesi. Neden derseniz bunu Fenerbahçeliler yani ya diğer takım olanlar belki hatırlamayabilir de Fenerbahçeliler çok iyi bilir. 2021 yılından beri Fenerbahçe bu deplasmanda, düşün 2025'e geldik aynen, kazanamıyor.
Kazanamıyor mu?
İki defa yenildi, bir defa da maç 0-0 berabere bitti. Fenerbahçe'nin çok zorlandığı bir deplasman oluyor Konyaspor her zaman. Yani Konyaspor taraftarı olan, Fenerbahçe'de böyle şans tutan bir takım. Zor maç, çok zor maç. Yani Konya'da sıkıcı futbol oynayan bir takım. Fenerbahçe'de zaten hep söylüyorum burada. Yani Mourinho'nun bu set oyunu Fenerbahçe şampiyon yapamaz. Türkiye Ligi'nde set oyununa şampiyon olamazsın. Nokta. Hareketli oynaman lazım. Hareketli futbolcularına kurulu bir takım olman lazım. Atletik bir takım olman lazım. Fenerbahçe çok yavaş oynuyor, set hücumu oynuyor ve gerçekten ya benim uykum geliyor maçlarına net öyle. Ve bu maç var ya, bak bu Konya Fener maçında yemin ediyorum sana uykular horul horul uyunur gibi gözüküyor yani şu an.
Evet, Hatay maçı da öyleydi ya. Sıkıcı geçiyor ya.
Benim yani öngörüm öyle. Çok tempolu maç olacağını düşünmüyorum. Konyaspor zaten temposu önemli takım. Fenerbahçe bu deplasmanda hep zorlanıyor yıllardır. O da çok böyle hani kontrollü oynayacaktır. Yani çok gol olan bir maç olmaz gibi geliyor bana Gökhan, bilmiyorum. Sen maçı nasıl okuyorsun?
Vallahi ben Hatay'a karşı da gördüm Fenerbahçe'yi. Yani uzun süre sonra Fenerbahçe'yi izledim. Ya oturup böyle bir 90 dakikasını izledim. Ya Hatay'a karşı da yani bu kadar şey yapmazsın yani zorlanmazsın diye düşünüyorum ya. 2-1 hemen şeyin ağzındasın, topun ağzındasın. Bu skorla kazanmaman lazım Hatay'a yani. Hatay senin içeride böyle kalibrende bir takım değil Mert Doğan. Sen hemen skoru alıp ilerlemen lazım yani.
Ya bir de seyirciye biraz
Sen 1-1'i buluyorsun vesaire bilmem ne.
ya Fenerbahçe'nin evet baskı var.
Çok mu baskı var Fenerbahçe futbolcuların ve teknik
O baskı hissediliyor zaten. Ama yani kesin kusura bakmasın da Mourinho ile futbolcuların Fenerbahçe taraftarını biraz böyle bir şevke getirmeye de ihtiyacı var ya. Ya bir takıma da 5-6 atması lazım ligde mesela. Ya böyle bir 2-3 hafta üstte çok rahat kazanması lazım mesela handikaplı. İşte 3-1'ler, 4-1'ler, işte bir 5-0, bir 6 mesela falan. Yani bak bunları yaparsa taraftar o zaman o baskı hem biraz daha üstünden gidecektir.
azalır.
Çünkü bak Galatasaray yapıyor bunları. Arada 5'liyor, 6'lıyor yani, anlatabildim mi? İyice şahlanıyor.
Fenerbahçe bunu yapamıyor ki.
İyice şahlanıyor Galatasaray taraftarı ve ya iyice güven geliyor, anlatabildim mi? O yüzden bu güveni kazanması için Fenerbahçe'nin 2-3 tane böyle çok rahat kazandığı ve çok gol attığı maç oynaması lazım. Ama bu maç o maç değil, onu söyleyeyim. Bak bu maç bana göre Fenerbahçe için ya tamam ve devam maçı. Bu eşiği aşarsa ve bu maçı kazanırsa Fenerbahçe çok ciddi bir eşiği geçmiş olur ve Galatasaray en azından takibe devam eder. Ama Konya deplasmanı Fenerbahçe için çok zor deplasman.
Ya Mert Doğan bak yani şöyle bir şey var bak, şampiyonluk yolu şunlardan geçiyor aslında. Sen kendi evinde Galatasaray'a 3-1 mağlup olursan o kötü dediğimiz belki de son 20-25 yılın en kötü Beşiktaş'ına mağlup olursan, yenilirsen, işte ligin yukarısındaki Göztepe'ye puan kaybedersen, atıyorum yani, bunları kaybedersen geçmiş olsun.
<laughs> Yenilirsen.
Bunları geçmen lazım abi.
Tabii canım, işin zor.
Bunları geçemezsen olmaz. Yani Samsun'u yenemedin 2-2. Göztepe'yi yenemedin 2-2. Kötü Beşiktaş'ı yenemedin. Sen kendi evinde şampiyonlukla çekiştiğin 2 sezondur. Galatasaray'a yenilirsen kusura bakma. Hiç kusura bakma.
Yani bir de şöyle bir şey var. Zaten Konyaspor'u yendiği anda 2021 yılından beri ilk defa yenmiş olacak bu deplasmanda. O bakımdan da önemli maç.
Yani Mert Doğan, Fenerbahçe'nin asla takılmaması lazım. Yani Konya deplasmanıymış, Alanya'ymış, bilmem neymiş falan, bunlara 3 puanı yazması lazım işin açıkçası.
Aynen. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben Fenerbahçelilere şunu söylemek istiyorum. Asıl Fenerbahçe'nin bence takıldığı şeyler hakemler falan olmamalı. Yani buradan hani Ali Koç, Acun abi, yani onlara da sesleniyorum. <laughs> Nacizane bir kardeşleri olarak. Burada asıl tartışılması gereken olay Trabzonspor'un sol bekini Ocak ayında Galatasaray'a satmasıdır. Bundan daha büyük skandal olamaz. Bak bunu sana net şekilde söyleyeyim. Bu nasıl bunun gündeme gelmesi lazım.
Yani parantez içinde şu mu çıkıyor? Ben bu sene benden bir şey olmaz. Fenerbahçe'de şampiyon olmasın.
He.
Al sana ben sol bekimi veriyorum.
Hayır.
Takımı iyice perçinle falan.
Galatasaray'a çok güzel hediye.
Böyle mi? Böyle mi? Yani böyle mi anlamak lazım?
Yani milli takım sol beki Ocak ayında Trabzonspor ki bu durumdayken al sana şampiyon ol diyorsun ya. Al sana hani oranda eksik var. Al kapa diyorsun Trabzon. Yani bence Fenerbahçe'nin bu dün yani söylemiştim dünkü yayında, bugün de söylüyorum. Bu hayatın doğal düzenine aykırı bir durum. Böyle bir şey olamaz. Bu transfer olamaz yani. Milli takım sol beki transfer olamaz Galatasaray Ocak ayında. Yani asıl bence bunun da gündeme gelmesi lazım ya. İyi o zaman sağ beki Malero'yu da Fenerbahçe'ye versin o zaman Trabzonspor.
Değil mi?
Evet. Sağ bek yedekler abi sağ beki Malero'yla. O en azından Fenerbahçe'de sağ bekte kafası rahatlamış olur. En azından atıyorum Osayi Samuel Memal olmadı mı şey oynar. Malheiro oynar. Sen veriyorsan abi milli takım sol bekini o zaman diğer rakibe de sağ bekini de ver o zaman Trabzonspor. Bak benim uzun yıllardır gördüğüm büyük rezillik bu, öyle söyleyeyim yani. Bu transfer böyle tabii gerçekleşmiş gibi anlatıyorum ben. Eğer gerçekleşmezse hepsi lafları bana geri döner ama ben bitti diye biliyorum yani bu transfer. O yüzden yani
Yani para mara konuşuldu. Ben de öyle biliyorum. Son imzaya bilmiyorum ama sonunda ne olacak yani? Döner mi?
bence Fenerbahçe'nin bunu da gündeme getirmesi lazım. Böyle bir transfer olamaz kardeşim. Ben bunları yemiyorum yani, öyle söyleyeyim.
İyi konuştuk bu maçı. Oranlara bakalım o zaman Mert Doğan. 5.45 Konyaspor kazanır. Beraberlik 3.91, 1.33 Fenerbahçe kazanır. 5.45 Konyaspor kazanır. 3.91 beraberlik, 1.33 Fenerbahçe kazanır oranı arkadaşlar. 2.5 üst 1.55, alt 1.84. Karşılıklı gol var 1.68. Karşılıklı gol yok da <clears throat> 1.68 bu arada oranı. 2.5 üst olma ihtimali %50. KG var %64. İlk yarısı 0.5 üst %68.
Şöyle ilk önce şunu sorayım. İlk önce şunu söyleyeyim. Fenerbahçe kazansa bile çok inanılmaz zorlanıp kazanacağı maç olur bu. 2021 yılından beri bu deplasmanda galip gelemiyor Fenerbahçe. Konyaspor'un da bakma durumu öyle çok iştah açıcı değil. Ya onların da ya bir de yani biliyorsun Anadolu takımları zaten yani bu büyük takımlara karşı bir farklı oynuyorlar yani her şekilde.
Puan almaları lazım.
Yani Galatasaray Fenerbahçe'ye ayrı bir oynuyor Anadolu takımları. Konyaspor da elinden geleni yapacaktır Fenerbahçe karşısında. Taraftar da muhtemelen dolar tribünler. Zemin de iyi Konya'da genelde. Yani zemin de iyi oluyor. Benim tuttur oranım 1.68'den karşı gol var olacak. Ben Konya'nın da Fenerbahçe'nin gol bulacağını düşünüyorum.
Benim tuttur oranı maç sonucu 2 ve 1.5 üst olacak. Oranı 1.50. Ben Fenerbahçe'nin Konyaspor karşısında en az 2 golle kazanacağını düşünüyorum.
Evet. Geldik kupona. Ben hemen kuponumu söyleyeyim istiyorsan. Kupondan önce hatırlatma yapalım. Tutturumuz sponsorumuz
Tutturumuz sponsor.
Tuttur.
Olur olur, bu saatte olur Mert Doğan. Tutturumuz sponsor.
<laughs> Sponsorumuz Tuttur biliyorsunuz. Tuttur'un hoş geldin bonus kampanyasını kaçırmayın arkadaşlar. Tuttur hemen abone oluyorsunuz ve ilk kuponunuza özel 500 TL'ye kadar bonus kazanabiliyorsunuz ve hemen bunu kuponunuzda oynayabiliyorsunuz. Dedikten sonra pazartesi kuponum benim şöyle. Ben iki Süper Lig maçına KG aldım. Göztepe Kasımpaşa 1.51'den karşı gol var ve Konyaspor Fenerbahçe 1.68'den karşılıklı gol var. Toplam oran 2.54. Benim pazartesi kuponum böyle. Herkese bol şans.
Arkadaşlar benim pazartesi kuponumda Monza Fiorentina karşılıklı gol var. Oranı 1.67. Bir de Real Sociedad Villarreal ilk yarı 0.5 üst oranı 1.27. İkisini kombinlediğimiz zaman 2.12 gibi bir kupon yapıyor sizlere. Bol şans diliyorum. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı, hype puanı vermeyi Mert Doğan hep söylüyor biliyorsunuz. Bunları sakın unutmayın. 10.000'e çok az kaldı. Ocak ayının sonu gelmeden bizi de 10.000 yapın. Biz de gönül rahatlığıyla programlarımızı yapalım.
Evet.
Bu arada yarın da buradayız. Çarşamba da buradayız. Bilginiz olsun.
Aynen, hafta içi fikstürü var İngiltere Premier Lig. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Baby, haydi heyecan olsun baby.